Evet arkadaşlar, tanıtım videomuzun ikinci videosu. Burada arkadaşlar paneller kısmında son yayınlarımızı görüntüleyebileceğiz. Son yapılan yorumları, duyuruları, bloglarımızın toplam aldığı görüntüleme sayısı, blog sayısı, mail abone sayımız, takipçi sayımız, bunların hepsini görüntüleyebileceğiz. Burada blog listesi, yani yayınladığımız blog listesini burada görüntüleyebileceğiz kısa ve öz olarak. Görüntüleme sayını, hangi tarihte, konusu ne, yayın durumu, edit, düzenleme, yani tekrar girip düzenleyebileceğiz. Daha sonra arkadaşlar şuradan bahsetmek istiyorum. Burada bildirimlerimiz olacak. İşte Kaan makalenize değerlendirme yaptığı gibi son bir saat içerisinde. Tüm bildirimleri görüntüleyebileceğiz. Buradan tıkladığımız zaman. Daha sonra buradaki tüm bildirimleri görüntüleyebileceğiz. Öneriler vereceğiz burada. Geri diyelim. Burada bir profil sayfamız var. Profil sayfamızda işte yayınladığımız makaleleri ve listeleri göreceğiz. Listeler dediğimiz arkadaşlar bu okuma listesi var diye bir önceki videoda ekleme yapmıştık. Mesela Kaan adında, bakın sadece Kaan adında bu okuma listesinin içerisine bunu eklemiş olduk. Daha sonra bunu görüntüleyebileceğiz. Buradan arkadaşlar yazarı engelleyebileceğiz. Bildirim yapabileceğiz. Ne gibi bildirim? Mesela bu makaleyi okuyoruz, içerisinde kural ihlali, taciz, pornografik, terör propagandası, kişisel verileri koruma ihlali gibi herhangi bir şey olduğu zaman bunu rapor edeceğiz admin'e. Admin bunu inceleyip ona göre işlemlerini yapacak. Burada takipçilerimiz var. Kaç kişi takip ediyor? Bunların listesini burada görüntüleyebileceğiz. Daha sonra burada kütüphane adı altında okuma listelerimizin listelendiği bir bölüm yapacağız. Daha sonra burada hikayelerimiz. Bu hikayelerimiz şu şekilde olacak. Burada bütün bloglarımız listelenecek. Çok kısa şekilde aramalarımız olacak. Mesela şu şekilde hızlı bir şekilde aramalarımız olacak. Daha sonra yeni hikaye yazabileceğiz buradan. Bunu şuradan da yapabiliyoruz arkadaşlar. Mesela hikaye yaz dediğimiz zaman işte başlığı, kategorisi, şu anda mevcut yüklü kategori, resmi, içeriğini yazıyoruz. Buradan etiketler, işte hangi konuyla ilgiliyse buradan etiketleri buradan oluşturabiliyoruz, yapabiliyoruz. Daha sonra arkadaşlar ayarlar kısmımız var. Ayarlar kısmımızda işte adımız, soyadımız, profil ayarlarımız, kişisel bilgilerimiz, bu şekilde buradan bunu ayarlayabileceğiz. Daha sonra arkadaşlar burada önerileri hassaslaştır kısmı var. Bu daha önce incelediğimiz okuma geçmişini takip edilenlerin ve önerilerin olduğu kısım.
Bu diğer şunları projeyi geliştirirken yapacağız arkadaşlar. Projemiz kısaca bu şekilde olacak arkadaşlar. Ama tabii ki burada bahsettiğimizin dışında çok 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 ileriye gideceğiz. Burası sadece %10'luk, %15'lik bir kısmı. Çok kapsamlı ve gelişmiş bir proje yapacağız. Sadece %10'luk kısmı dediğim gibi arkadaşlar, daha sistematik bir şekilde ilerleyeceğiz. Ve bu projemizi, kampımızı şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Haftada 3 gün olmak üzere pazartesi, salı, cuma günleri birer saat ya da birer buçuk saatlik bir videolarla, yüklemelerle ilerleyeceğiz. Bunun sebebi de şu olacak. Mesela pazartesi günü yaptığımız dersimizde sizlerin de yapıp ilerleyebilmesi için hatalarınız olacak, illaki yapamadığınız yerler olacak. Bunun için bir Discord grubu kurdum. Buraya davet linkini bırakacağım videoların altına. Oradan Discord grubumuzda <clears throat> hem yapamadığınız noktaları bilgi paylaşımı açısından hem de şöyle yapsak daha iyi olur, böyle yapsak daha iyi olur şeklinde ilerleyeceğiz. 100 ders olacağını düşünüyorum. 100 ders sonra projemizi bitireceğiz. Projemiz çok ASP.NET Core'un bütün konularını ele almaya çalışacağız. Dediğim gibi arkadaşlar büyük bir proje. Abone olup takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri sürekli alırsınız abone olursanız bütün derslerimizin. Güzel bir kamp olmasını diliyorum. İlk dersimizde görüşmek üzere. Ha bu arada ilk dersimizde arkadaşlar bayramdan sonraki ilk pazartesi. Yani ayın kaçı oluyor? Hemen bir bakalım. 24'ünde ilk dersimiz yayınlanmış olacak. Derslerimizde akşam 5'ten sonra videoları, ilk dersimizin videosunu 5'ten sonra yükleyeceğim. Diğer videolar da aynı şekilde 5'ten sonra yüklenmiş olacak. Takip etmeyi unutmayın. Güzel bir kamp dönemi olması dileğiyle. Görüşmek üzere.